Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Sorcerer Tower Defense oynayacağız. Yani kısacası Jujutsu Kaisen Tower Defense. Burada haftalık görevler var. Günlük falan var. Veya oyunda normal günlük giriş yaparak var. Mağazaya gireceğim. Şu ne açsam en güçlü sandık açacağım. Tane. Açalım hemen. En son şu pinyatayı oynadıktan, yani pinyata etkinliği var şu an oyunda. Bir kere girebiliyoruz. Bir saatte yeniliyor, bir tekrardan girebiliyoruz. Sadece bir gün, bir saatlik. Yani bir kere girince de bir daha giremiyorum. Burada play var oynamak için. Ben cehennem modu oynuyorum. Çünkü Toji, Toji var, görev attı. Buradan cehennem modunu oynayacağım. Çünkü para kasıp bazen benden para birimi çağır diyor. O yüzden. Ve yirmi beşe kadar geldim. On, çünkü A F K kaldığım için oyunu atmış beni. Evet, bura. Ben gireyim, hemen geliyorum. Evet, geldim, oyun önceden başlamış. Evet. Şimdi bekliyoruz. Para iki yüz şu an. Yukarıda yazıyor. iki yüz dolarımız var. Ee, hadi. Tamam. Atla dedik. Buraya bir tane karanlık büyücü koyduk. Böyle. Bu balon çıkartıyor işte. Burada dalga ödülleri var. Bu bir tane balon beş bin. Daha var, böyle kocamanları var. Balonların. Ama para çok az geliyor. Sadece dalga başına yüz lira veriyor. yüz dolar. Mesela dört saniyede bir çıkartıyor balon işte. Böylelikle çok kolay şey kasabiliriz. Endless. Sonsuz mod. Şurada yazıyor beş veya dört. Bak, dört tane dört saniye.
Bunun da bin dört yüz dolar lazım. Ama altmış bir bin K istiyor. Yani altmış bir binlik canı olan balon çıkartıyor. Ama elli altı K, yani elli altı binlik balon çıkartıyor. Can. O da herhalde yedi veya altı saniyede mi geliyordu hatırlamıyorum da. Ama bunu çıkartması zor işte karanlık büyücü. Orada oyunda bayağı zıplayabiliyorum. Bir, dur. bir, iki, üç. üç kere zıplayabiliyorum. Oyun güzel vallahi. Ben bin dört yüz para yapayım. O zaman hemen geleyim. Evet, bin dört yüz, ay bin beş yüz oldu. bin altı yüz oldu şimdi de. bin dört yüz para yaptım. Şimdi benden beş bin beş yüz. Aa, oldu işte mavi balon. Dur, kaç saniye bir geliyor? sekiz. sekiz saniyede bir. Diğeri de beş saniye. Bunun canı, canı elli altı K. Bununki. Bunun daha kocamanı da var. Böyle gelişecek bu da. Dalga dokuzdayız. Her yer balon. Şimdi verdiğimiz hasar otuz sekiz K. otuz sekiz bin tane hasar vermişiz. Temel lanet boss'u bu da. Bu. Daha bir sürü karakter var. Mesela şu dört yüze koyulan bu efsanevi. Bu da işte Paskalya'dan çıkıyor. Şu karanlık büyücü de öyle. Şu da Pinyata'dan çıkıyor. Bu zaten ana ödül. Yani en zor çıkabilen bu. Bir de şansla çıkabilen, yani cehennem modunda mı çıktı herhalde? Cehennem modu oynarken çıktı. Bu da on tane görev yapınca çıktı Itadori. Bir tane de şöyle abla var. Bu da nereden çıktığını hatırlamıyorum. Kutudan çıktı bir tane. Kutudan çıktı. O kutudan çıkmıştı. Bunu maxlayınca çok güzel olacak. Çok güzel olur maxlayınca bu. Evet, şu an on üçüncü dalgada olduğumuz için ödülü vermiş. Siz doksan kadar yapsanız zaten güzel. Lanetli sandık beş yüz elmas çünkü oyunda. Mesela. Bari şu yüz elliye bir ünit koyayım. Çünkü bir ben yüzde ölmüştüm en son. Şurada ölmüştüm. Para takviyesinde ölmüştüm yani. yüz birde öldüm diyebilirim.
Evet. Geliyorlar hala. Abi şu mavi balonu öldürmek çok zor. Ama tabii ki de dalga çoğalınca, yani dalga çok olunca, yani seksende yetmişlerde gelirse çok canlı, yani çok iyi P C olan şeyler gelir. Özel seviye. Yani tur tamamı. Neyse ben beş bin beş yüz para yapayım, hemen geleyim. Evet, daha çok para biriktirdim bu sefer. Dalga yirmi birdeyim. Şimdi beş bin beş yüze yükselttim. Benden on üç bin altı yüz para istiyor. Ve şu an yeşil balon gelmesi lazım. Ona da bak bakayım dur. on bir miydi? Gözümden kaçtı. Dur. Onun canı da fazla. Onun canı otuz beş bin. Ya hesaplayamadım. Dur. üç yüz elli yedi bin. üç yüz elli yedi bin canı var. Öldürülmesi zor. Evet, on üç saniyede bir geliyormuş bu da. Bu arada vallahi balonlar iş yapıyor. Hani tek bir tane ünit koyuluyor bunlar. Bir tane daha koymaya çalıştım da olmuyor. Zaten maksimumda diyor oyun. Dalga elliye, elli bire geldiğimde ünitimi sileceğim vallahi. Sileceğim. Böyle çıkılabiliyordu. Az önce çıktım ben buraya. Neyse. Şöyle büyüteyim ekranı. Evet, böyle. Oğlum ben on üç bin altı yüze kadar bir para kasayım, hemen geleyim. Evet, parayı yaptım geldim. Şimdi de kırk dört bin lira istiyor. Bir de mor mu pembe mi balon geliyor. Onu da hemen canına bakalım. Biraz sonra gelir. Sen değil. Sen de değil. Sen de değil ha. bir milyonun üstü işte. bir milyon üstü diyebilirim. Ve kırk dört bin istiyor benden. Bunu yükseltebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Evet. Hiçbir fikrim lan yok. Bunu yükseltebilirim ama çok zor. Şuraya da bir tane ünit koyayım ya. Hep balonları yapmaz. Fazla süreli büyücü koydum.
Balonları hep yapmasam birazcık da öne koyayım. Şuralara. dokuz bin beş yüz istiyor. Onu da hemen yaparız zaten. Buradan yani özel seviye öldürdüğümüzde de şey yapıyor. Para veriyor. üç bin lira oldu. Şu ne ya böyle? Hoppala. Ha bak böyle de oluyormuş bak. Nereye gidiyorum ya? Zaten şu beş numarada olan sadece efsanevi. Ya şu yıl dönümüne özel karanlık büyücü. Bu da mitik, bu da mitik, bu da mitik. Bu, bu kırmızı eşarp büyücü yani Itadori'yi görev yapınca alınıyor. on tane. Daha farklı görevler de var oyunda. Şunu da yükselttiğimde kaç? iki yüz seksen kalmak. Kaç? sıfır nokta bir saniyesi de vuruyor. İyi hasar verdi ha. Daha yeni koydum. Bu üç milyon. Aa, bak bayılttı. Bayıltma. Bunu koydum. Ben bunu kırka kadar kasayım. Hemen geleyim. Evet. Dalga kırktayız. otuz bin liraya az kaldı. kırk dört bine şu karanlık büyücüyü şey yapacağım. Upgrade açacağım. Burada. Koyduğumuz altı milyon vurmuş. Bu yedi nok-, yok, sekiz nokta üç milyon oldu. Özel seviyeler yani şu gelen özel seviyeler zorlaştırıyor işi. Yani işi zorla, zorlaştırıyor derken canlar çok fazla. Aha kırk bin lira olacak biraz sonra. Ha, oldu. Hadi. Az kaldı. Bu oyunun da YouTube kanalı var. Biliyor musunuz? YouTube kanalı var bunların. Yani Blue Lock'un gibi. Blue Lock oyununun da var. Bütün oyunun neredeyse şeyi var, YouTube kanalı. Evet. kırk dört maksimum oldu ve kırk saniyede bir kocaman bir tane şey getiriyor. Kocaman.
kırk saniye bekleyeceğiz burada. Hadi. Ben de o zaman oynayayım şurada. Hadi gelecek mi artık? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. A, böyle. M, O, B adlı. Şunu da yükselteceğim. Bu zaten on dokuz bin istiyor. Yani yirmi bin ne yakın bir şey. Dalga kırk beşe kadar oynayayım. O zaman gelirim. Aa dur bak bu da. Bu canavar işte bunu bayıltıyor işte, yani içine alıyor. Böyle. Evet, dalga kırk beşe giriyoruz. Bu adamı da yükseltmeye geldi. Şimdi altmış bir bin istiyor. Çok pahalı. Zaten dalga ellide ünitlerini sileceğim elli birde. Şurası zaten balon oldu ya her yer. Zaten şu büyük balonu yenemiyorlar. Şu özel seviyeler zaten bunları hep durdurdular. Ama balonları durduramıyorlar. Evet, buradalar direkt öldürüyor. Ama otuz bin liramız oldu. Ne ara? Herhalde zorlaşmaya başladı diye. Yani özel seviye şunları öldürdüğümüzde zaten para da veriyor. Geldim hemen, kırk bin liramız oldu. Az kaldı. Hadi. Ya balonların bazıları hepsi boşa gidiyor şu an ya. Hadi çoklu gelin, çoklu.
Şura var ya, şura. Oraya girdiğinde balonlar zaten boşa gidiyor. Boşa gidiyor şu balonlar. Hepsi boşa gidiyor. Ne oluyor be? Ha, özel seviye bu. Bu çiçek yapıyor özel seviye. Ama büyük balon gelecek biraz sonra. Kim kim alıyor bakalım. Ne oldu bu balon hey? O zaman Itadori koymak zorundayım. Itadori'yi de yaptı. Bunlar geçiyor. Balonlarım işe yarayın. Balonlar bazılarını es geçiyor. Dragon diye bir şey geldi. Balonlarım işe yarayın. Bunu koymak zorundayım. Havaya fişekçi. Göster gücünü. Bunu koymak zorundaydım. Çünkü balonlarım büyük balon bağların es geçiyordu. Neyse havaya fişekçi oldu. Havaya fişekçi kaç vuruyor? üç yüz yetmiş altı K. Tamam iyi vuruyor yine de ya. Tamam. Evet bir yerine daha mı? Ya balonum niye es geçiyorsun? Bir de kendini iyileştiriyor. Öyle bir sıkıntı var. Aa, fişekçimi dondurdu. Çiçekledi. Tamam be. Sonunda öldü. Ama bu balon niye es geçiyor? Normalde es geçmez bu balon ya. Az önce bunu öldürmedin, diğerini öldürdün. Bunun bir şey mi var, dur. Yo, ilk. Son, en yakın, en güçlü, en zayıf, ilk. Bunlar da geçiyor ya. Aa bak şimdi es geçmedi balonum. Acaba boyutlarında mı sıkıntı var?
Neyse elli bire kadar kasayım ben hemen geleyim. Evet, dalga elli bire çok az kaldı. O yüzden silmeye başlayacağım biraz sonra. Dragon Boss geldi. Şu an büyük balondan gelmiyor mu? Hadi ünitlerim hiç vurmadı ya. E senin niye, ben niye aldım? Ne dondurmuş. O zaman şunu koyayım. Aa. Hadi. Bu ne ya? Kilitli kaldı. O hepsini öldürdü. Ya bana dokuz bin lira istiyor ya. Şunu yükselteceğim diye her şeyi yükselttim ya. Siliyorum. Aa, elli bir oldu. Tamam, silmeye başlıyorum. Bunu da silmeye başladım. Ve bunu da siliyorum. Evet, sildim her şeyi. Şu balonlar da bir bitsin. Hemen geliyorum. Evet, neredeyse hiç balon kalmadı. Kalmadı. Bitti. En son işte büyük mü yoksa özel seviyeler mi? Niye es geçtim lan bunları? Gücü yetmedi. Neyse, bitti zaten. Bu oyunda hız yok mu ya? Hiç anlamadım. Hadi be, hızlı olun. Şu sizden hızlı ya. Evet. Bitti. Evet, bunlar da en son da gitmeye hazır. Hadi tek vuruşuna. Evet, aldığımız ödüller bu kadar. Lobiye gidiyorum. Evet. Geldim hemen. Gün, zaman ödüllerimizi alalım hemen buradan.
Ne be? Torjen'in yanına gidiyorum. Tamamlar. Sonra cenaze veya daha düşük bildirimi kullanırken normal mod evresine on yen. Nadir ya da düşük. Diğer ee, bir sıkıntı var ama bende yok. En nadir veya dışında on mod yen. Şimdi buraya gel. Burada da kötü yok ya. Açamayım, açamam ki. O zaman buradakini açayım. Ondan sonra bölümü sonlandırayım. Ha, gitar büyücüsü. Tamam. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.